Hoş geldin. Asıl sen hoş geldin. Eğer şu anda bulunduğumuz yerden bahsediyorsan... ...burası senin ülken sayılmaz Polat. 90 yıl önce imzaladığınız anlaşmaya göre... ...boğazlarda hala bizim de hakkımız var. Tadını çıkar. Fazla zamanınız kalmadı. Sömürgeci devletlerin hepsi bizim topraklarımızda. Bütün güçlerini bu toprakları elde etmek için harcıyorlar. Sizleri burada gördükçe ülkemin değerini daha iyi anlıyorum. ...şimdi sadede gelelim. Sana net bir teklifim var. Bundan sonra senin için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık bağımsız hareket edemeyeceksin. Ya Lahey'e gidip yargılanacak... ...ve bir terörist olarak tutuklanacaksın. Ya da bundan sonra yola... ...Ra ile birlikte devam edeceksin. Bu teklife gereken cevabı verirdim. Tabii eğer karşımda... ...teklifin gerçek sahibi Ra olsaydı... ...buraya seninle pazarlığa oturmak için gelmedim... Kardeşim ve en değerli adamlarından biri cümledeyken başka bir ihtimal göremiyorum çünkü yeterince dikkatli bakmıyorsun. Size iletmem gereken önemli bir şey var. Sen çık, ben söylerim. Kardeşim artık senin elinde değil ve şu anda burada da hiç güvende değilsin. Şimdi beni iyi dinle. Senin masana değil aile adamların toplanacağı büyük masaya oturacağım. Ama dünya haritasını kana bulamak için değil, hanedanları kana bulamak için. Şimdi o bilgisayarından Ra ile iletişim kurmanı istiyorum. Birazdan burada olacakları canlı olarak izlemek isteyecektir. Sanmam. Burada onun için yeni ve ilginç bir şey yok. Ama bence sen birazdan olacakları canlı izlemek istersin.